Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenimle Five Nights at Freddy Night 2 oynuyoruz.
Evet, Night 1'i biz geçtik. Altında biraz yapı olabilir.
Evet. Şimdi Five Nights at Freddy oynuyoruz arkadaşlar.
Night 2.
Şimdi bir
Altımıza sıçacağım.
sonraki videomda Minecraft oynamamı istiyorsanız altımıza sıçalım.
Videolar.
Ve bugün konuk olarak kuzenim var. Kuzenim Five Nights at Freddy oynayacak. Sakın ekrana çok yaklaşmayın. Altınıza da sıçmayın diyoruz.
Ya.
Hadi başla.
Umarım sıçmayız. Tamam.
Başla.
Ama tamam. Merhaba arkadaşlar. Ben de kanal açacaktım. Hatta açacağım ama neyse.
Bye.
Continue. 1, 2, 3. Altımıza sıçma zamanı. Ya abi ya.
Ben yanında duracağım arkadaşlar.
Gel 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 ya. Korkuyorum. Çizdim istiyorum.
Korkuyorum. Kaç 10 yaşındayız ama Five Nights.
What the fuck?
Hayır, oraya basma.
Tamam. Şimdi bakalım.
Evet.
Şu an bunlar yerinde mi? Yerinde. Bak bak öbürü.
Ya tamam.
Hello?
Hemen burada mısın?
Hello?
İt, kopuk, sapık.
Well, if you're hearing this and you made it to day two, congrats.
Ya küfür etme. Küfür etme, bu bir video dostum.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Ya biraz yavaş. Freddy gibi olun.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk,
Freddy gibi adam olun. Sen adam değilsin lan.
Lan Bonnie mi bu?
just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Evet. Her zaman senden nefret etmişimdir.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come on stage very often.
Mod de senin çakma, moddan nefret ediyorum.
I've heard he becomes a lot more active in
O Chica da
Hayır mo.
the dark, though, so hey,
gitmişti.
Onu.
I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Night 2 bunu gerektirir arkadaşlar. Night 2 altı sıçmayı gerektirir.
I also wanted to emphasize the importance of using the door light.
Evet, yan Chica'nın olduğu
There are
What
kapıyı kapat.
blind spots in your camera view, blind spots happen to be right outside your door.
the... Hayır, daha buraya gelince kapat. Merhaba Kardo.
Chica hareket etmiyor.
If you can't find something
What the... Neredesin lan?
Ekrana çok yaklaşmayın.
or someone on your cameras, be sure to check the
Bonnie hala.
Tamam.
door light.
Sakin.
You might only have a few seconds to react, but not that you could be in any
Freddy gibi oldun. Hadi Roxy, Roxy kalkma. Roxy kalkma.
Fox yok, Fox.
danger, of course.
Ya Roxy'ye karıştırıyorum.
I'm not implying that.
Security işte. Security.
Also, check on the codename Pirate Cove from time to time.
Merhaba Kardo. Ah! Öptüm seni. Fark etme.
A character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long
Favorim sensin. Ah! Senden nefret ediyorum. Ah! Siktir. Geber.
Ya küfür etme.
periods of time. I guess he doesn't like being watched.
Tamam.
Bu bir video.
I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Şimdi yanlardaki arkadaşlar, yandaki kameraları biri gelirse no sıkıntı.
Talk to you soon.
Yani şunları
2 Cam 2A'ya geç. Cam 2A.
arkadaş hop bak hop bak, sıkıntı yok.
Birisi gördüm. Baştan başlamayacağız, ölürsün.
<gasps>
Kapat.
Şaka mısın?
Kapat kamera.
Hayır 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 hayır.
Hayır, o tarafı değil, diğer taraf.
Yanımdaki kameraları göremiyorum bir nedenden dolayı. Sanırım Golden Freddy biraz bize yaklaştı. Golden Freddy bizim kokumuzu almıştı arkadaşlar. No sıkıntı.
Golden Freddy birinci. Bu ay 1
Merhaba Chica. Roxy, Foxy kalkmamış. Ay Freddy, sen mükemmel bir detaysın. Sanırım gitti. 64 ve hala saat 1. 60.
63 62
Roxy.
Foxy.
Burada. Kapa.
Kapa. Hayır, dur dur. Bak.
Burada biri var mı? Yok. Merhaba Foxy.
Foxy çok yakın.
Merhaba.
Foxy.
Merhaba. Hayır, Foxy ta burada oğlum. Zaten o kapı tam buralara gelirse yapacağız. Şu an merhaba Jay, Chica gider misin sen?
Chica git artık. Kapa kapıyı.
Gitti. <laughs> Şaka. Şakamatik.
Hani Chica çok yakın. Hayır. Kapıyı kapa. Chica çok yakın.
Bu taraf ya. What the fuck? Şaka mısınız siz? Şu an burada görünce artık kapatacağım. Gına geldi benden. What the
What the?
Altımız. Al. Gittin mi?
Hayır. Şimdi video çekiyoruz Murat'la.
Demin ne olduğunu gördün mü Ömer? Al. Chica'yı bekliyorum. Chica Cardo seni bekliyorum.
Hayır Murat'la.
Yeah.
Ben gittim.
Arkadaşlar bir de bunu Happy Mod'dan yükledik. Happy Mod da çok iyi bir şey. İsterseniz yükleyin, Roblox hileleri falan var.
Ya.
Minecraft'ta da bedava alabiliyorsunuz ama beta sürümü.
Evet, o yüzden biraz kötü olsun.
Abi şu an demin gitti.
Night 3M.
Demin şuradan çıkmıştı, gördün mü?
Evet gördüm Bonnie.
Roxy merhaba kardeşim.
Ona.
Merhaba kardeşim. Yanımda kimse yok. Kapa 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 kapa. Çünkü Golden Freddy.
Şuralarda bir.
Artık o ama Chica gidebilir misin senin dıdığımı?
Chica orada değil diye.
Ah!
Chica diğer tarafta, Chica diğer tarafta, Chica.
Ben seni burada. Hayır, Chica bu tarafta. Ama bak. Burada bak. Merhaba kardeşim.
Sana bakıyorum.
Dur, biz hiç Freddy'ye bakmadık. Freddy sakin.
Freddy.
Roxy hala burada.
Chica kapıda.
Ama kapının şu taraflarında. Tam buraya gelince kapatacağım. Sen hala burada mısın? İkiniz de gittiniz ya. Saat daha 3 ve benim şarjım 19. Sıçtık.
Sıçtık.
Üretmeliyiz. Aa, Foxy geliyor.
Gidiyor.
Ay!
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
<laughs> Demin Foxy gelip bizim altımıza sıçtırdı, o yüzden video hızlı bitti.
O yüzden videoya like atmayı unutmayın.
<laughs> Ağzımız altımıza sıçtılar.
Eğer bu videoyu çok kişi izleyip çok like alırsa
Üçüncü gece.
hayır, ikinci gece tekrar geçeceğiz. Sonra ondan sonra üçüncü gece çekeceğiz.
Gerçekten mi? Ve
Videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.